Eminoğlu Orman Ürünleri.
1983 yılında biz bu işe adım attık. Doğrama Mobilya Atölyesi olarak Kuşadası sanayisinde pres o zaman çok ihtiyaçtı. Onu getirdik ve Kuşadası sanayisine presi kazandırdık. Daha sonra kereste işine döndük. Kereste işinden o zamandan 92 yılından bu yana devam ediyoruz. Ve keresteyi severek ve kokusunu özleyerek bu işi yapıyoruz. Her kerestenin bana göre kokusu ve ifadeleri ayrıdır. Bize söyledikleri vardır, ustalara söyledikleri vardır. Ustalar bunu bilir. Ben bunlarla beraber büyüdüğüm için o konuda çok hoşuma gidiyor keresteyle uğraşmak. Bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesi müşteri memnuniyetimiz ve müşterilerimize en güzel hizmeti, en kolay hizmeti, en seri hizmeti verebilmek adına biz buradayız ve bütün müşterilerimizi Eminoğlu Orman Ürünlerine bekleriz.
Plywood. Ahşap dek. Kereste. Lambiri. Rabıta. Medefe. Sunta. Masif ve ahşap paneller. Yerli ve ithal ürün çeşitliliği ile, en uygun fiyat, en yüksek kalite ile, Eminoğlu Orman Ürünlerinde.